Buradayım. Elma yiyorum.
Kaç para biliyor musun o kumaşın metresi?
Kimin metresi?
Ananın basması değil her yerine sürüyorsun. Lazım o bize.
Erhan kafamı vurma Erhan. Babam da kafamı vuruyordu Erhan. Zaten üç bin beş yüz.
Hiç de bile. Santimini vermem üç bin beş yüze.
Lan konuşturma lan kulağımda. Erhan ben bunu sıkacağım Erhan.
Aa,
Sıkma canımı Nevzat. Zaten yerimi dar ettin. Kay lan o tarafa.
Usta, istiyorsanız adamı buraya verin. Siz arkada rahat rahat oturun.
ben rahatım burada.
Ben bunu çıkaracağım Erhan. Kafama kelepçe takmışlar gibi. Çıkaracağım Erhan. Benim hatlarım zaten keskin. Yakışmıyor bana.
Sen onu çıkar. Ben oraya takacak bir şey biliyorum.
Ne takacaksın?
Dokuz milimetre kulağına küpe olsun.
Hadi. Aha attım lan. Ne yapacaksın Erhan?
Durayım mı usta?
Sen işine bak Pürmüz. Şimdi sen beni çaresiz durumda bıraktığını mı zannediyorsun? Ben bu kutsal dava uğruna yol alırken bir de durup senin küpenle uğraşamam mı diyorsun? Senin o kulağına küpeyi keyfimden taktığımı mı zannediyorsun? Senin kulağına takacak küpe bulamam mı diyorsun?
Kim diyor bu mafyaya kötü ayol? Komik. Aa, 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 aa.
Harpte birinci kural, bu küpeyi mi takıyorsun, kulağını mı veriyorsun Nevzat?